Zamansızdık ilk başta sandım hep iyi kalacağız yetmiyor hiçbir iltifat hissetirmiyorsam boşadı külen yaşlar artık üzülmem asla boşsun başkasını bulursun kafana takma sabrettim tuttum kendimi gitmemek için üzmek istemem inan seni. Ama kaybettim ısrarla saklasan da gerçeği Her temasında mesafeli Her şey güzel de geçmiyor geçmişin izleri Uykumda ne ders soğukluğun yanım kabullenir Bakarsan gözlerime dikkat düşmen derine Söyle sever Zamansızdır ilk başta sandım hepimiz kalacağız yetmiyor hiçbir ittifat hissetirmiyorsam boşadık yülen yaşlar artık üzülmem asla hoşsun başkasını bulursun kafana takma. <laughs> Yanında kayboldum aklım çok karışık Bulurum yolumu alıştım Sabrımı çoktan bıraşmıştın hala Konuşma bitsin en başından Artık düşsene yakamdan Güm güm ansa da Hakkına şu kalbim ağlatır bir anda Her şey güzel de geçmiyor geçmişin izleri Uykumda ne ders soğukluğun yanım kabulleni Dikkat düşme deline, Söyle severler mi benim gibi zamansızlık ilk başta Hepi kalca Etmiyor uh, hiçbir uh, Tifas uh, hissetirmiyorsa Boşa dökülen yaşlar Artık gözünün zay, asla. Zay, Boşsun başkasını bulursun Kafana takma Zamansız Sandım hep kalacağız. Geçmiyor hiçbir tipat hissettirmiyorsa. Boşadık dökülen yaşlar. Artık üzülmem asla. Boşun başkasını bulursun. Kafana takma. Kafana takma. Kafana takma. Oh.